Şu anda Sarayköy'de günlerdir, yaklaşık 15 günü aşkın süredir hem ülke kamuoyunu hem de Denizli kamuoyunu kaygıyla takip ettiği bir patlamanın Gerali yakınlarındaki jeotermal kuyu açımı sırasında meydana gelen patlamanın olduğu bölgedeyiz. Az önce firma sahibiyle uzun uzun konuştuk. Gerçekten insanlar çok kaygılı. Sarayköy'lü hemşehrilerimiz çok kaygılı. Denizli çok kaygılı. Neden kaygılılar? Çünkü burada ne olduğu, neden olduğu ve sonuçları hakkında kamuoyu şeffaf bir şekilde bilgilendirilmemektedir. Biz sorularımızı sorduk, sözlü olarak yanıtladı. Ancak söz uçar yazı kalır. Bir, geçtiğimiz günlerde Sarayköy açık cezaevi neden boşaltılmak istendi, neden son dakikada vazgeçildi? İkincisi, çökme tehlikesi var mıdır, yok mudur? Buna ilişkin bir takım bilgilendirmeler, duyumlar var. Bunun araştırılması ve bu bölgede bir çökme riskinin olup olmayacağının da mutlaka belgelendirilmesi, raporlandırılması gerekir. Çevredeki yurttaşlar sürekli bizi arıyor. Boğaz yanması, geniz yanması, göz yaşarması, alerjik veya benzeri astım ve benzeri üst solunum yolu enfeksiyonu ya da rahatsızlığı, kronik hastalığı bulunanlar kendilerini çok rahatsız hissettikleri ve bu nedenle de burada daha da hastalıklarının ilerleyeceği kaygısı taşıyorlar. Bu çıkan gazın hidrojen sülfür olduğu iddia ediliyor. Ancak firma sahibi başka bir şeyden bahsediyor. Bu gazın ve biraz sonraki gördüğümüz, az önce baktığımız kanaldaki akışkanın içeriğinin ne olduğu, tarım arazilerine, çevre sağlığına ve insan sağlığına zararlı bir takım yapılar içerip içermediğinin mutlaka ve mutlaka bağımsız, herhangi bir siyasi baskı görmeyen kurum ve kuruluşlar tarafından incelenmesi ve incelenmişse Sarayköy kamuoyunun bilgilendirilmesi gerekir. Israrla sorulan soru şu: bu gökyüzüne doğru arkada gördüğümüz fışkıran gaz içeriği nedir? Asit yağmuru olarak Sarayköy'ün verimli tarım arazilerine, sebze meyve bahçelerinin üzerine akacak mı? Geçtiğimiz süreçlerde Aydın ve bölgesinde gördüğümüz akışkanın çok ciddi zararları olan, toprağı çoraklaştıran bir yapı burada da olacak mı? Çiftçilerimiz, üreticilerimiz bu nedenle gördüğü zararlar olduğunu ifade ediyor. Birazdan o tarlalarda bir inceleme yapacağız. Bu zararların miktarı nedir? Bu zararlar kalıcı mı, geçici mi? Kısacası bu patlayan kuyuda az önce firma sahibi doğal afet dedi. Doğal afet insanın müdahale etmediği, insanın Kaynaklı bir sebep olmaksızın deprem bir doğal afettir, sel bir doğal afettir ama burası insanın müdahalesiyle gerçekleşen bir felakettir. Bu doğal afet değildir. Bunun mutlaka ihmal sorumluları vardır. Bu nedenle 15 günden bu yana bir kişinin dahi yargıda ifade vermemiş olması da anlamlıdır. Biz hem bilimsel olarak hem kamu kurum ve kuruluşlarının incelemeleriyle ama aynı zamanda da bu felakete çevre ve insan sağlığına zarar dokunma ihtimali çok yüksek olan bu ve olduğu iddia edilen bu felakete sebep olanların, sorumluların yargı önünde hesap vermesini ve yargı önünde bunun hesabının sorulması gerektiğini düşünüyoruz. Tüm bu sorularımıza ve Sarayköy ve Denizli'nin ve ülkenin kaygılarına cevap olacak olan rapor ve sonuçların kamuoyuyla paylaşılması kamu kurumlarının mecburiyetinde ve sorumluluğundadır. O nedenle biz de bu halkın düşüncelerini, halkın kaygılarını bizzat yerinde inceleyerek, ilgilisine sorularımızı sorarak ama biz burada bugün sorduğumuz sorulara sözlü yanıt aldık, yazılı yanıt istiyoruz. Sorduğumuz soruların raporlarla cevaplarının desteklenmesini istiyoruz. Ama şunu unutmasınlar, biz biliyoruz ki bu şeffaf bir şekilde açıklanmamış, bugüne kadar açıklanmamış raporların sonuçları sadece o raporlarla sınırlı kalmayacak. Daha üst mercilerde bunun takipçisi olacağız. Ama yargıda da bu felaketin sorumlularının hesap vermesi için bu meselenin, bu doğal afet olmayan, bu bir çevre felaketi, insan sağlığına zarar olan, insanın müdahalesiyle yaratılmış olan bu felaketin sorumluları hesap verinceye kadar da sonuna kadar takipçisi olacağız.